Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bulut'la geziyoruz. Bulut'u yıkadım arkadaşlar. Sonra zincir yara yapmıştı. O yüzden Karabaş'taki tasmayı buna taktım. Kardeşim de yanımda. El salla.
Merhaba.
Bir şey söyle.
Söyleyeyim.
Abimin kanalına.
Abimin kanalına abone olun, zil tuşunu açın, like atın.
Seni koymayacağım biliyorsun değil mi?
Niye?
Videoya koymayacağım seni. Keseceğim edit yaparken.
Puh.
Yürü.
Senin, benim videolarım.
Emcemgil inekleri salmış aşağıya arkadaşlar. Bizim sarı da geliyor. Sarı kız.
O da
Bizim inek hayvansızmış arkadaşlar. O yüzden çıkartmadım bugün. Sorun çıkartmasın diye. He? Çıkartmayacağım ki niye? Çıkartmayacağım. Aha. Hayvansımış. Aha. Çıkartmadım o yüzden. Video çekiyorum merhaba de. Video çekiyorum merhaba de. El salla kameraya. El salla el. Kameraya. Gördü gördü. Evet arkadaşlar. Köpeğe yeni tasma yaptım. Bakın gördüğünüz gibi. Çok da güzel oldu balya ipinden. Yani tam ayarında oldu. Tam istediğim gibi. İsterseniz bunun yapım videosunu da atarım. Sen mi tutacaksın? Ağzını niye şişiriyorsun? Devam et. Şişirme ağzını. Eren. Şişirme.
niye?
E şişirme çünkü.
Oğlumdasın.
Koşma koşma. Koşturma köpeğe. Zaten cansız.
Oğlumdasın, kurtulamazsın.
Bulut'u yıkadım arkadaşlar. Dur tut tut köpeği.
Biliyoruz.
Tut dur, dursun dursun. Allah şükür.
Abi bana da tele bana da telefonu yaklaş.
La tutsana köpeği.
Bana da göstersene kamerayı.
Tertemiz oldu.
Takipçilerine bir şey diyeceğim. Yoksa ben ondan Sonra da ben hasar yaptım.
Yavaş. Eren. La bir dur. Evet arkadaşlar, bugün yavruları yıkadım ilaçlayıp. Hepsini yıkadım. Pofuduk pofuduk oldular. Sonra da bulutu yıkadım. Karabaşı zaten önceden yıkamıştım. İşte bulutu da yıkadım. Bulut da tertemiz oldu. Ama hemen şuraları falan şey yaptı. Toprağa yattı, oturdu oturdu. Pisletti hemen. Evet. Karabaş'ın bulutu, bulutla beni yalnız bırakıp kaçtığı videodaki yere geldik. İnşallah karşıdan köpekle gelmez. Yonca da bayağı bir büyümüş. Biçtirmek lazım.
Bulut. Buraya. Bulut. Buraya gelir misin?
Bulut yürü. Bulut benim sözümden anlar. Bulut'u ben yetiştirdim arkadaşlar. Küçüklüğünden beri. Çekme öyle hayvanı.
Niye?
Boğazı zaten yara köpeğin. Zorlama. Arkadaşlar normalde salıp gezdirdim de o kışın olacak büyük ihtimalle.
Niye?
Getir köpeği buralara. Tuvaletini yapar belki.
Çok isterim.
Ne?
YouTube kanalı.
Sana da YouTube kanalı mı açalım?
Evet.
Oldu canım.
Ya ama öyle. Ama öyle dememiştim.
Hayır. Şaka lan şaka, gel buraya. Köpeği bıraktı gidiyor.
Çok isterim ya.
YouTube kanalı mı?
Evet.
Ee.
Evet.
İyi tamam, sana da açarız.
Ben istiyorum ya.
Arkadaşlar ben ceylan videosu çektim. Eskiden.
Ne yapayım?
Bulut dur, bekle, gitme oraya. Eğer ki bulabilirsem onu. Eren çık bakayım şuradan yukarı.
Hı?
Çık şuradan yukarı.
Taşlar gücü.
<laughs> Koş koş. Allah'ım ya. Bulut gel.
Şimdi seni taşlayacağım buradan.
Bulut gel.
Ha.
Anam şuna bak. Yavaş yavaş ağır ağır çıkıyor.
Her tarafa baktım.
Evet arkadaşlar, buraya domuz veya çakal da olabilir. Bir şey gelmiş. Bulut koku alıyor şu anda bayağı bir.
Hadi domuz.
Bakın gördüğünüz gibi.
Ne?
Şurada da izi var hatta. Şuradan şöyle. Hadi bakayım nasıl ineceksin. Tutma beni. İstersen bulutu al diyeceksin de bulut birden atlar aşağı.
Doğru doğru diyorsun.
Bulut gel. Yukarıya çıkmak istiyor arkadaşlar. Koku, kokunun peşine gitmek istiyor. Tuttum hadi in in. Atla. Çabuk hadi. İn in. E, ondan sonrasında gidersin artık.
Aa, buldum.
Biz de inelim şöyle.
Kendi, kendi izlerimden gittim. Kendi kendisi tavuk.
Arkadaşlar S S almak isteyenler için yeter. Evet.
Hayır.
Börtlen gel. Gördüğünüz gibi.
E ya çekmeyi bırak da böğürtlenme.
Doğanın güzellikleri. Ben şimdi oraya edit yapacağım biliyor musun?
Tamam.
Alma. Evet devam.
Aa, diken var.
Geç yoncanın içinden de bu dikenin içinden niye geliyorsun ya? Evet arkadaşlar ben tam bir dakika odaklamadı. Tam şuradaki direğin oradan koştum. Geldim buraya. Baktım. Şuradan doğru geçiyor ceylan böyle. Otlaya otlaya gidiyordu. Şuraya doğru koştum ben de. Börtlen yediğimiz yere. Orada çektim. Buradan da büyük ihtimal tilki geçmiş. Bulut gene koku alıyor ve şurada izi var. Yani yolu var. Eren, ne yaptın çocuğum? Osurdun mu?
Altıma sıçtım.
Öyle şeyler güzel şeyler değil biliyorsun değil mi?
Evet.
E.
Ama Aa!
Arkadaşlar şimdi Bulut'un yarasını göstereceğim.
Atladım. En yükseğinden atladım.
Aşağıdan ses geliyor. Bulut sesi duydu, öyle dondu. Eren sus. Sessiz ol. Aşağıdan ses geliyor. Evet arkadaşlar, Bulut'un burasında yara vardı. Çok kötü kokuyordu. İlaçladık. Öyle. Neden korkuyorsun? Lan Bulut burada, Bulut. Bulut gel. Bulut gel. Gel yukarı.
Burası Türkiye hangardı.
Buradan aşağı gitmeyelim. Şuradan aşağı gidelim.
Hangarda bilirim.
İleriden aşağı.
Arkadaşlar şu anda aşağı inmek istemiyorum. Biz inek güttüğümüz şuradaki dağa gidelim. Ak yerine. Gel Bulut. Koku buldu. Ha, bakın bakın bakın. İzi var burada artık ne geldiyse. Buraya çakal gelmiş.
Çakal.
Ya çakal ya kurt. Bakın. Şöyle koyduğumda
Abi. Abi.
ayağımın yarısı kadar neredeyse.
Abi.
Çok büyük bir köpek ya da çok büyük bir kurt gelmiş.
Abi.
Heh.
Yürü. Yürü.
Evet arkadaşlar. Bulut'la gezimizin sonuna geldik. Bugün kardeşim kardeşimle ben Bulut'u gezdirdik. Önümüze köpek möpek çıkmadı, yabani hayvan.
Ben de bir şey ben ben de Arkadaşlar şimdi abimin kanalına abone olup like atıp zil tuşunu açmayı unutmayın.
Takipçilere bir şey söyle.
Ee, şu anda e,
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi.
evet arkadaş evet arkadaşlar abimin kanalına like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.